Ben bin dokuz yüz altmış iki Karşıyaka doğumluyum. Karşıyaka'da doğdum. Ee, Karşıyaka'da büyüdüm. beş yaşına kadar. beş yaşından sonra gurbete çıktık. Tekrar Karşıyaka'ya döndük. Bizim için Karşıyaka yaşanılması gereken çok güzel yerlerden biri. Yani hayatın anlamı. Ee, iki tane oğlum var, Allah bağışlarsa. İkisini de safkan Karşıyaka'da yetiştirdim. Hatta öyle ki doğum yerleri farklı olmasına rağmen nüfus kağıtlarını yırtarak Karşıyakalı yazdırdım. Benim için farklı bir şeydir Karşıyakalı. Ee, Karşıyaka'yla sıkı fıkı olmamın senesi iki bin üç senesinde, iki bin iki iki bin üç senesinde Cenk Karaca Başkanımın, ee, davetiyle oldu. O sene gelir gelmez futbol şubesine geçtim ve futbol şubesinde görevimde, ee, şampiyon olduk. Kupayı aldık. Tabii o heyecan, o sevgi aşısı yoğundu. Ondan sonra devam etti. Çok kereler geldik. Başkanlar değişti, biz değiştik. Altyapısına nasip oldu. İkinci başkanlığı da nasip oldu bu kulüpte bana. E şimdi yönetimdeyiz. Basketbol şubesine geçtim. E geçer geçmez iki kupa birden aldık. <laughs> Yani, e, şubeye geçtik. Benim şansıma. Bu çok etkili bir şey. Bunları oğluma gösterebilmek çok iyiydi. İki oğlumla birlikte şampiyonluk yaşamak çok güzel bir şeydi. Her Karşıyakalı babanın yaşayabileceği şeylerdi bunlar. Yaşamak istediği şeylerdi bunlar. Tolkar Karaca ile başladık buraya. E, Tolkar Başkanım yönetim kurulunu kurarken, e, altyapıda görev almak isteyen arkadaşlar dedi. Biz aldık. Uyum içinde çalıştık. Çok iyi şeyler yaptı Tolkar. Onun yükseltmiş olduğu çıtayı biz daha da yükseğe çıkarmamız gerekiyordu. Özveriyle çalıştı. İşinden verdi. Biz de onun devamını getirdik. Yaptığımız tek şey çok çalışmak. Ee, Tolkar Başkanım, e, burada Her şeyi düzgün yaptı. Ödemeleri düzgün yaptı, kaynağını düzgün yarattı, düzlüğe çıkardı. Yani düzdeydik zaten ama daha düzgün işleyişe getirdi. Bizim geldiğimizde Mayıs ayı olduğu için okulların tatil dönemi çok düşük. Ee, yani bizim o gün kayıtlı öğrencimiz doksan yedi idi. doksan yedi öğrenciyle başladık biz. Bu tabii şeyden düşüyor. Ee, Eylül, Ekim, Kasım diye yükseliyor. Nisan'da düşüyor. Şimdi biz o dev-, devre geldik. Ama biz öyle güzel işler yaptık ki çok güzel çocukları e, kamp merkezi kurduk. Datça'da bir kamp merkeziyle anlaştık. Acayip bir katılım oldu. Yani belki e, otuz, yirmi, elli, altmış kişiyle falan gittik.
Yani e, şu an için e,
O bize çok iyi bir kaynak getirdi. O günleri geçmemizin sebebi yine eski yönetimimizin atmış olduğu birlikte, zaten süreklilik çok önemli. Biz Tolkar Başkan'la birlikte yürüdük. Tolkar Başkan görev ama biz aksatmadık hiçbir şeyi. Onun vermiş olduğu feyzle yürüdük. Ha bizim yapmış olduğumuz tek bir şey var. Burada tamamen hesapları şeffaf hale getirmek, muhasebeci gibi, muhasebe gibi düzenlemek, muhasebeci olan arkadaşımızın bilgilendirmek, hesapların girişini, çıkışını düzenlemek, bunları şeffaf hale getirmek oldu. Çok güzel bir kasa sistemi oturtturduk. İki ay bununla uğraştık. İki ayda öğrenci şeyleriyle uğraştık. Ee, kayıtlarıyla, onları düzeneyle, onların günlük takibiyle. Ee, arkadaşlarımıza sorduğumda bana Haziran ayında kaç öğrenci var? üç günde, dört günde verebiliyorlardı. Temmuz'da kaç öğrenci var? dört gün, beş gün. Kaç kişi ödedi, kaç kişi ödemedi? beş günde veriliyordu. Bugün gelinen nokta, ödemeyi kim yapıyorsa makbuz karşılığında hesaba giriyor ve yeküne düşüyor. Kim ödedi, kim ödemedi anında buluyoruz. Anında görüyoruz. sekiz Ekim'in sabahında, sekiz Ekim'inden sonraki günde biz rekor kırdık. Bu kimin sayesinde oldu? Bizim üst yapımızın, Ufuk hocamızın ve onun talebelerinin, teknik heyetinin. Buradan Ufuk Hoca'ya da çok teşekkür ediyoruz. Ee, güzel bir ivme yakalattı bize. Onun katkıları çok büyük. Basketbol Şube Başkanımızın katkıları çok büyük.
Biz gerçekten şanslıyız hissediyoruz kendimizi. on Ekim sabahı bizim satmış olduğumuz kombine sayısı üç yüzdür. Bu bugüne kadar altyapılardan zaten satılmamış, satılan da rekor düzeydeki bir, e, satış. O günkü sekiz Ekim'le o haftanın sonuna kadar yapılan kayıtların tamamı yetmiş beş kişidir. Çok büyük bir rakam. Ee, bunun için, e, emeği geçenlere sonsuz teşekkürler ediyoruz. Biz de iyileştirerek, tesisi iyileştirerek eskiden yapmış olduğumuz anketler var. Bu anketlerin neticesinde, bu anketlerin neticesinde bizim hep karşımıza tuvaletler çıktı. Yani bir kadın velimiz geliyor, kusura bakmayın ama diyor, giremem. Defalarca eşim uyardı zaten. Eğer oraya gidip başkan oluyorsan, bu işi yapmazsan başarılı olamazsın dedi. En büyük eleştiri de eşim yapmıştır. Biz ilk iş olarak bunu yaptık. Gezdirdik, gördünüz. Pırıl pırıl. Şu anda zaten veliler bile geliyor, böyle yapalım, böyle edelim diyorlar. Kendi hocalarımızın istihbaratıyla ilgili bunlara şey geliyor, çocukların şeyleri geliyor, istihbaratları geliyor. Biz bunları gidip görüyoruz. Yetenekleri olmuyor. Ancak çok iri boylu, çok uzun boylu çocuklar bunlar. Bunları biz eğitiyoruz. Okullarını karşılıyoruz. Ee, yiyeceklerini karşılıyoruz. Yatırıyoruz. Lojmanımız var. Ve sporlarını yaptırıyoruz. Aynı zamanda eğitiyoruz. O kadar çok olmayabilir ama e, bu kadar çok çocuğu zaten bulamıyorsunuz. Bu yeteneklerde çocuğu çok bulamıyorsunuz. E, bunlar daha çok uzun ihtiyacımızı gideren çocuklar. Gördünüz siz de dev gibi çocuklar. Bunları eğitiyoruz. E, işte bunun eksikliğini duyuyorduk. Bunun çabasını gösterdik. Bunları yetiştirmek istiyorduk. Bunları biz yetiştiremiyorduk. Bunları yetiştirmek için bizim birisine ihtiyacımız vardı. Bu çocuklar tamam bulunup geliniyor ama burada antrenörleri istedikleri kadar versinler beş numara. beş numarayı yaşamayan, beş numarayı oynayamayan bir insan bilemez bunu. Yetiştiremez de. Bunun içindir ki biz Şadi Olcay'ı renklerimize kattık. Kendisine teşekkür ederiz. Bizi kırmadı. Çok güzel bir hamle oldu bizim için. Onun gibi değerli bir hocayı, onun değerlerinden faydalanmak, çocukları yetiştirmesi, çocukları bırakın, antrenör yetiştirmesi bile başka bir şey olur. A takımınızın hedefi doğrultusunda oyuncu verebilirsiniz.
Bunun doğrultusunda biz Egemen, Mertcan, Ege Yaşar. Üç tane öğrencimiz de altyapımız bu sene sözleşme imzaladı. A takım sözleşmesi imzaladı. Bunun bir tanesi A takım kadrosunda yer alıyor. İki tanesi alamadı süre. Süre alamayınca diğer takımlarımızda, bizim bir de bölgesel takımımız var. Biz bize bu, bu sene Pınar Karşıyaka bölgesel gelişimi kurduk. Genç takımın içine. Dışarı gideceğin çocuklarımızı aldık bünyemize. Bunlara bir rakam vererek. Bizde oynuyorlar şu anda. Bölgesel ligimizde. Ve bölgeselde de şu anda mağlubiyetimiz yok. Bunu da belirteyim. Yarın bir gün karşınıza çok iyi bir takımla çıkacağız. Ee, iyi ivmedeyiz. Yüzden doksan dokuzdan aşağı vurmadık. İki maç yaptık. Tabii bu çocuklara da keyif verdi. Bize de keyif verdi. Çok ciddi hazırlanıyoruz. Çok, çok ciddi kıyafetlerle, çok ciddi görünümlerle çıkıyoruz. Tam bir Pınar Karşıyaka gelişim takımı. Pınar Karşıyaka'ya yakışır bir şekilde çıkıyoruz. Bunları hep kendi yönetimimiz içinden yapmamız ayrı zevk veriyor bize. Biz çabalıyoruz, biz koşturuyoruz. Sağ olsun.
Hedef üçüncülük mü orada peki?
Evet, hedef üçüncülük. Hedefimiz üçüncülük. Neden üçüncülük? İşte A takımda süre alamayan çocuklarımızı orada oynatabilmek. Bizim altyapımızda yirmi tane e, hocamız var. E, iki, dört tane idari kadromuz var. Bir masörümüz var. İki kondisyon, ha, iki kondisyonumuz var. Şimdi bakın çok önemli. Türkiye'nin hiçbir altyapısındaki minik takımlara kondisyoner sağlanmaz arkadaşlar. Biz bu sene en büyük devrimimiz bu oldu. Devrim niteliğinde bir iş bu. Minik takımların, yani küçük A'nın, e, küçük B'nin, e, ondan sonra e, Yıldız'ın, Yıldız B'nin, bunların kendilerine ait kondisyoner hocası var. Bir de büyük takımlarımızın var. Yıldız A B, e, Genç A B'nin kondisyoneri var. Bu bizi ne kadar güçlü kıldı biliyor musunuz? O küçük çocukların, şimdi eskiden ne oluyordu? Eskiden çocuk zıplamayı, e, koordinasyon güçlenmelerini yapamıyorlardı. Yukarıya kondisyonere geliyordu. Eksik olarak geliyorlardı. Yani bir yerleri, bir yerleri eksik çalışıyordu.
Ne oldu? Biz bize verilen öneriyi dikkate aldık. Dedik ki arkadaş bunun sürekliliğini sağlarsanız yukarıda sakatlanmalar daha az olur. Çünkü aşağıdan çocuğu güçlendirmek gerekiyor. Zıplamayı öğretmeyi gerekiyor. Biz bunu sağlamak için minik takımlara kondisyoner aldık. Çocuğun hep şey oluyor. Göğsü burada böyle oluyor. Ertesi gün derse gittiği zaman diğer okullarda birlikte okuyorlar. Hem okul takımdalar hem kulüp takımdalar. Bir farklı hissediyorlar kendilerini. Çünkü güçlü takımlar kuruyoruz. Kapasitemiz güçlü. En iyilerini topluyoruz. Bu şekilde çocuklar e, iyilerin içinde yarışıyor. Şimdi ben şeyde takip ediyorum. Çok iyi çocuklar var. Mesela ee, Kemalpaşa'da bir çocuk vardı. Çok iyiydi. İzmir'in en iyi, en çok sayı atan çocuğu, üreten çocuğu. Belki çocukla bizde olsa çocuğun önü nasıl açacak? Daha bir kere Türkiye şampiyonlarına gitmemiş. Benim üç takımımda her sene gitmek zorunda. Eğer o götüremeyen hoca benimle çalışamaz. Gitmek zorunda. Bu nedendendir ki Karşıyaka, Pınar Karşıyaka Spor Kulübü'nde çocuklarımız spor yapacaklar, takımlarına gelecekler. Bu yüzdendir.
Erdal abi, e, çoğu basketbol
Bunun hikayesi çok önemlidir. Bizim Ahmet Yar firmamız vardır. Orada Oktay abimiz vardır. Şimdi Oktay abi çocuğuna çok düşkündür. Yağız da bizim çocuğumuzdu. Ee, Yağız'a şut makinesi aldı. Bunu iz, şeyde İzmir'de bir tek ben bilirim. Basketbol şubeye girdiğimde ee, toplantıda herkes dedi ki e, şut makinesi almamız lazım dediler. Altyapıya şut makinesi. Ben şey yaptım. Dinledim. on beş bin dolarla bahsettiler. Ben size bunu bedava sağlarım dedim. İzmir'de kenarda atıl bir makine var. Biz onlardan rica edersek verirler dedim. Oradan e, bizim e, şeyimiz vardı, Murat abimiz var şeyde e, yönetimde. Aa ben o firmayı çok iyi tanıyorum. <laughs> Şimdi benim ne kadar samimi olduğumu bilmiyorlar. E, ben hallederim onu dedi. Murat abi aldı görevi. Oktay abiye gittiler. Biz makineyi kiraladık. İki senedir de kullanıyoruz. Yani o şut makinesinin hikayesi odur.
Yani şeyde İzmir'de hiçbir takımda olmayan ve çocuklarımızın şutları ondan iyidir. Bizim genç takımımızın şutlarına gelin seyredin. İyidir. Bu yüzden. Şimdi esas hedefimiz neydi? Benim, benim bir hayalim daha var. Karşıyakalı erkek çocukları olduğu gibi Karşıyakalı kız babaları da var. Şimdi bu çok önemli. İki kardeş geliyor, kız burada üflüyor püflüyor. Yan tarafta boş bir yerimiz var bizim. Ben eğer oraya güzel bir jimnastik salonu veya bir bale salonu koyarsam o birlikte gelen iki çocuğu da alır, orada eğitim verdiririm diye düşünüyorum. Bunun için proje çizildi. beş yüz bin lira bir proje masrafı var. Bu projeyi eğer gerçekleştirebilirsem kalıcı bir eser bırakmış olacağız ve kalıcı bir gelir gelecek ve altyapının geliri, oranın geliri tamamen üst yapıya gider. Size bir şey söyleyeyim. İki deplasmanı, aylık iki deplasmanı karşılar sezon boyunca. Bak, dört deplasmana gidiyorsa takım iki deplasmanını karşılar. Sınıfları yirmi kişide bırakmak istiyorum. İki hoca sokuyorum. Asla tek hoca girmezler. İki hoca sokuyoruz. İyi eğitim, iyi ekipman veriyoruz. Kaliteli ekipman veriyoruz. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Ve gördüğünüz zaten ee, giysilerimiz de kaliteli. Her şeyi kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Karşıyaka Spor Kulübü'nün altyapısı olarak kendi oyuncularımızı altyapıya getirip bir şeyler gösteremezsek üste gönderemeyiz kimseyi. Eğer biz onları buraya getireceğiz ki onların güzelliklerini burada göstereceğiz ki oraya gıptayla bakacaklar. Öyle etkinlikleri e, biz yakında kupayı getireceğiz buraya. Kupayı gelip bütün çocuklarla çektireceğiz. Resim çektireceğiz. Bunun arasına bir Dixon atabilirsem, bir e, Kıvanç'ı, bir Egemen'i atabilirsem e, çok büyük başarı elde etmiş olacağım ki bunun sözünü de aldık e, Basketbol Şube Başkanımızdan ve Ufuk Sarıcan'ın programının hafiflemesini bekliyoruz. Çünkü konsantre dağılmaması gerekiyor. E, çocuklu velileri, çocuklu oyuncuları getirmeye çalışıyoruz. Çocuklarıyla gelsin istiyoruz. Onlar da o şenliğin içine katılsın istiyoruz. Öyle bir etkinliğimiz olacak.
Ben son olarak şunu sormak istiyorum. Altyapıdaki en büyük hayalin nedir?
Altyapıdaki en büyük hayalim Türkiye derecesi almak. Başka hiçbir hayalim yok.
Öyle bir konsept kurarsak inanın basketboldan daha fazla para kazanırız. Ben para kazanma noktasındayım. Çok para kazanırız ama çok kaliteli hocalarla, çok kaliteli eğitimlerle, yine çok kaliteli salonla. Orası ona müsait. O salonu başarırsam, bitirirsem havuzu da yaptıracağım.
Jimnastikle ilgili.
Havuzu da ben kendi şartlarımla, kendi imkanlarımla yaptıracağım. Ama o, o projeyi e, Karşıyaka destekler, camia destekler, bitirirse oranın bütün şeyini ben çıkaracağım. Kazanır bana öder. Ondan sonra kulübe hediye ederiz. Ee, orası için ciddi şeyler var, talepler var bana yüzme için. Çünkü Karşıyaka sınırları içinde yüzme okulu yok. O jimnastik salonunun üstünü de on iki kişilik, yani on iki kişi alabilecek, on altı kişi alabilecek yataklı bir kreş düşünüyoruz. Yani yazın var ya, çalışan anne çocuğunu getirecek sabahleyin, jimnastik mi, yüzme mi, basketbol mu? Yatılı. Öğlen yemeğini yiyecek, dinlenecek, öğleden sonra idmanını yapacak. Tam bir spor kompleksi yapmayı düşünüyoruz. Yüzmesi var, jimnastiği var, basketbolu var. Fizibiliteyi yaptık. beş yüz bin lira para lazım. Kulübün bu kadar e, sıkıntısı arasında beş yüz bin lira yatırım yapabilir mi? Yapamaz. Bunu kim yapar? on tane Karşıyakalı yapar. Getirir, verir buraya beş yüz bin lirayı. İki sene sonra parasını alır abi. Kimseden hibe de istemiyoruz. Gel yatırım yap Karşıyaka'ya. Sana Karşıyaka ödesin. Ödesin abi. Öder. Çünkü hesabını yaptık, kitabını yaptık. Kim? Bir buçuk milyon lira. Ben veririm kızım için diyor. Zaten onları bekleyeceksin. Onları koşturacaksın. Hesap et abi. Bir buçuk saat. Ayda bir buçuk milyar. Kaç çocuk alır abi? Böl. Dört saat yapsan. Ya da iki gün, üç gün, iki gün. Beş, yedi. Yedi güne bölsen. Beş saat yapsan. Çok güzel paralar. Dehşet paralar. Kendi kendine, kendi kendine yapar. Ama bunun için dernek kurulması gerekiyor. Karşıyaka Spor Kulübü Altyapı Yaşatma Derneği. En büyük hayallerimden biri. Yaşatma Derneği veya Destekleme Derneği.
Kulüple bağlantılı olacak.
Evet. Kulübe hizmet. Sadece hani bin dokuz yüz on ikiler nasıl bir dernek? Sadece kulüp için yatırım yapan, şey yapan, bu da öyle bir dernek olsun. Ki post cihazından faydalanalım, e, hareket kabiliyetimiz olsun, makbuz kessin, para kessin. Böyle projeler var. Ürettikçe daha çok çıkar. Çıktıkça çıkar. Güzel işler oldukça herkes gelir. Kimseden para istemeyin arkadaşlar. Para isteyen adam gelmiyor. İstemiyorlar Karşıyaka'ya para vermek. Kaynak yaratsın abi. Dinçer olarak kaynak yarat abi. Koşa koşa geliyor insanlar. Şunu da ben yapayım. İnsanlar güzel iş yapıldığını gördü mü? Şunu da ben yapabilir miyim diyor. Şunu da ben getirebilir miyim diyor. Şu tavanı da ben yapabilir miyim diyor. Görüyor senin çalıştığını. Çünkü sabah sekiz buçukta da geldi buradasın, idmana geliyor. Akşam bak buradayız. Beni görüyor burada. Arkadaşlarımı görüyor. Hepsi her maça birlikte gidiyoruz. dört kişi, beş kişi gidiyoruz her maça. Fark etmiyor. A, B, C, minik, küçük, önemli, önemsiz. Hocayı denetliyoruz. Hocanın yanlışı varsa uyarıyoruz. Bütün altyapımız mümkün olduğunda, yani çok montanlı takımların geldiği, yani yüksek volümlü seyircinin geldiği zaman değil de daha sakin olduğu zaman bizim tribünümüz var. Bütün altyapı çocuklarımızın biletleri var. O biletlerle çocuklarımız oraya giriyor. Takımlarına destek veriyor. Gerekirse maç yapıyorlar. Bir etkinlik olmuş oluyor onlar için. Söylenecek tek bir şey var. Başarının olduğu yerde, e, kaliteli çalışmanın olduğu yerde para sıkıntısı çekilmiyor. Yani e, para bulup koymaktansa kalıcı bir şeylerle yaratmak çok önemli. Bu reklam olur, top olur. Biz top satacağız şimdi. Yaptırdık, top satıyoruz. Forma sattık. Ne bileyim ben, kamp sattık. Bilet aldık, bilet sattık. Tişörtler yaptırdık. Onları sattık, şunları yaptırdık. Bunlar hep e, on liraya yapıldı, altmış liraya satıldı. Bunlar kaynak getirdi hep. Onun için e, çalışınca her şey güzel Karşıyaka için. Kaf kaf kaf, si si si, kafsin kafsin kaf.